Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle ben e, Mekanik Beyin'den Semih. Bugün sizlere e, daha önce söylemiştik videosu sonra Jax, Garen vesaire şey e, kabiliyetlerini göstereceğim söylemiştim. E, bugün ise e, kabiliyet sayfalarından yine yirmi dokuz level bir çar, aynı çar. Videosu kişi hangi şekilde göstermiştik, Can Emre falan. E, bugün arkadaşlar e, yeni güçlendirilmiş Xerath'ın e, yeni ultilerinin ve yeni skill'lerinin muhteşemliğiyle beraber yeni bir e, kabiliyet sayfası düzenledim. Arkadaşlar Xerath'ı e, yirmi bir dokuzluk yapacağız. Şu anda yirmi bir sekiz çünkü otuz level olmasına yaklaşık beş yüz X P var. E, o zaman diğer videoları o şekilde çekeceğim. Evet arkadaşlar, Xerath e, izleyebilirsiniz. Öncelikle bekleme süresinin yüzde beş azalma. Büyücülüğe verdik dört adet. Bekleme süresi Xerath için çok önemli. Öncelikle, e, özellikle Q ve ultiler için. Q'yu zamanda attığımız zaman e, kill alma olası, olasılığımız çok daha yüksek oluyor. Daha sonra kasap yine e, minyonlara daha fazla vurabilmek için. E, genellikle bu minyon kasmak için. E, akıl gücü yine e, her mid oyuncusunun oynadığı gibi veya her yetenek karakterinin olduğu gibi bütün yetenekleri açıyoruz arkadaşlar. E, büyü ustası yine yetenek gücü böyle artı altı yetenek gücü sağlıyor. Cellat ise can değeri yüzde ellinin altındaki şampiyonlara verilen hasarı yüzde beş arttırıyor. E, daha fazla vurmamızı sağlıyor. Baş büyücü yine yüzde beş yetenek gücümü arttırıyor. Buna gene üç ile fulluyoruz. Tehlikeli oyun. Bunu can ve mana değerini yüzde beş yeniliyor. Bu da mid karakterler için. E, suikastçı değil de e, manalı karakterler için. Bu da manalı olduğu için tehlike oyunu çok önemli. Daha sonra yıkıcı darbe e, der. Bu yüzde altı zırh delme ve büyü nüfuzu. Büyü nüfuzu ne dersiniz arkadaşlar? E, zırhı e, nasıl e, zırh deli delme işte engelliyorsa bu da büyü nüfuzu. Yani büyü, büyü direncini azaltıyor. E, bu da yine tahribat bir adet yüzde üç hasar atış artışını veriyor. Yani büyü diren, büyü de vursanız, saldırı da vursanız bu tahribat her zaman önemli oluyor arkadaşlar. Evet, bu kısım tamamlandı. Şimdi karşı kısma, yani işlev kısmına geliyoruz. İşlevselleri. Öncelikle arkadaşlar burada hal geçer. Dönüş büyüsünün yüzde bir işte arttırıyor. Bu ulti için genellikle, yani işte veya base için. Genellikle Domion'da işe yarıyor. Ee, tabana kuvvet. Bu e, mesela örneğin canınız azaldığınızda arka takım arkada herhangi bir hero varsa bundan biraz daha kaçmanızı veya yanında önünüzde kaçan bir hero olduğunda onu daha çok e, yakalama üstünlüğü olmasını sağlıyor arkadaşlar. Buna da iki adet veriyoruz. Daha sonra buna da üçte iki veriyoruz. Bu ne meditasyon. Meditasyon yine mana çok önemli olduğu için yine manaya veriyoruz. beş saniyede iki mana yeniliyormuş. Orada iki mana. Bunu da üçte iki yapıyoruz. Daha sonra sihirdar sezgisi. Sihirdarların büyülerinin bekleme süresini yüzde on azaltır. Arkadaşlar bu bekleme süresi azaltma çok önemli. üçte üç yapıyoruz. Bunun nedenini sorarsanız örneğin ultiniz yüz saniye ise yüzde on azaltıyor. doksan saniye veya seksen beş saniye denk geliyor. Bu da sizler için çok önemli bir avantaj sağlıyor. Son olarak da arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi ürün etkinliği Mabet Yadigar Görev Tavsiye canavarının yüzde yirmi süresini arttırır. Buna da bir adet veriyoruz ve Xerath kabiliyetlerini burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Ee, anlatacaklarım bu kadar da e, şu an zaten üç dakikalık bir video oldu. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir dahaki kabiliyet sayfasında görüşmek üzere. Videoyu durdurup şu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Facebook sayfamız açılabilir, açılmayabilir. Herhangi bir bilgim yok. Şu anda herhangi bir düşüncem yok. Abone sayısı arttıkça açabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Günler.